Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce destek amaçlı kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, size söz verdiğim gibi müttefikler videosu tekrardan karşınızda. Şimdi lan nasıl ıskaladım lan. Benden sürekli diyorsunuz ki abi müttefik videosu atıyorsun, neden sesli atmıyorsun diyenler, alın size sesli müttefik videosu. Bu arada yeni videomuz şu son attığım video bayağı kişinin önüne gitmiş. Buna çok sevindim. Yorum yapan herkese sonsuz teşekkürler. Dediğim gibi arkadaşlar ekleyebilirsiniz. Bu arada şu elimdeki M4A1'i görüyor musunuz? Tüm envanterimi sattım. Tüm envanterimi dediğimde bakmayın, ben gold yatırımı yapmadım hiçbir zaman bu hesaba. Şey yaptım böyle yatırım yapa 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 taktikleri paylaşıyorum ya. Bu tüm envanteri sattım. 49 golda bunu aldım. Yeni geldi. Benden size bir abi tavsiyesi. Bunu alın. Bakın sonra bakın attım olmadı neyse. Sonra demeyin abi keşke alsaydım. Bu videoda size bir avans mı diyeyim, yatırım tavsiyesi diyelim veriyorum. Ben olsam, benim 100 gold'um olsa şu an diyorum iki tane bundan alırım bırakırım. Arkadaşlar iki tane alıp yatırımınızı yapın. Benden size bir abi tavsiyesi, M4A1 yeni gelen. Şu an M4A1'lere bakarsanız bu mavisini görürsünüz. Ben 49 golda aldım. Şu an 50 civarında. Daha da artmadan alın. Benden size bir tavsiye. Yakında böyle bir içerik de gelecek. Ben size yatırım tavsiyesi vereceğim. Tamam. Onu böyle nasıl diyeyim, bir tüyo vereyim size. Bir kısa bir bilgi. Lan korktum neyse. Böyle bir şey diyeyim. Size diyeceğim ki bunları alın. Tamam. Bir zaman sonra hatta yorum da yapacağım o videoya. Ben bıçak aldım mı almadım mı diye. Ben dediğimi yapacağım. Sizi bekleyeceğim. Uy.
Bu arada klan liderimiz bu. Bu AVM'de tekte vuranları hayranım onlara, hastayım onlara bu arada. Deagle'da 1, AVM'de 2 ama özellikle AVM'de tekte vuranlara hastayım arkadaşlar. Ben AVM'ci değilim. Ben AVM'de tekte vuramam. Ama şimdi vururuz. Bu M4A1 ile vururum. 1. 1'i aldım. Diğerini de alacağım. Sana bırakmayacağım. A2. Tamam. Dediğim gibi arkadaşlar size bir yatırım tavsiyesi vereceğim. Bu arada bu videoya özel Uzi kullanalım. Uzi. Yeni gelen kasadan şikayetçiyim arkadaşlar. Keşke gelmeseydi diyorum. Nalet herifler gitmişler bana 5 goldluk bir de bu Uzi'yi verdi, bilmem neler verdi. 5 joins kullandım, 5 kasa açtım. Keşke açmasaydım. Hepsi süreli düştü. Yani zararına kasa açtım. Keşke açmasaydım o biriktirdiğim joinsleri. Neyse, sağlık olsun. Bu arada bu susturucu takılmış, öldürmüyor. Ben ne kadar bunu kullandım ya elim alışkın değil. Bilmiyorum. Bu arada Val da yeni gelmiş. Öyle diyoruz da. Val da sonuçta yeni gelmişti. Valforge. Arkadaşlar şimdi böyle bir şey de diyeyim. Gold'unuz varsa şu an bıçak almanın, envanter dizmenin diyemedim. Envanter dizmenin yani tam fırsatı, bu fırsat hiçbir zaman gelmez. Mesela ben kendim ne diyorum? Ben bu oyuna artık para yatırmayacağım. Zamanında bayağı yatırdım. Şimdi artık vazgeçtim. Ben bedavadan envanter dizmeye bakıyorum. Abicim ben mesela M4A1'i bedava aldım. 1 TL dahi oyuna yatırmadan aldım. Bakın zamanı gelince şu M4A1 en az bakın 100 gold olmazsa görürsünüz. Şimdi değil. Bu piyasa düzelsin, şu an her şey düşük. O yüzden bu düşüklüğü fırsata çevirin. Alın arkadaşlar. Ne alırsanız kârdır. Buraya sıktı, buradan kurşun geçiyor mu bu arada? Bilenler yorum yaparsa sevinirim. Ben bilmediğim için size soruyorum. Oradan kurşun geçiyor mu eve? Alır mısın lan? Alır mı arkadaşlar sizce? Şimdi yorum yapın. Alır mı Deagle'la tekte? Haydi bakalım. I see you. See you, görüşürüz mü? Görüşmek dileğiyle miydi? Öyle bir şeydi. İngilizce.
Oy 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 tekte. Ama nedense ben AVM'de tekte vuranları seviyorum. Eline sağlık bu arada videoya konuk olduğun için. Ya aslında aklımda video yoktu. Yine diyorum. Rastgele böyle düşünüyorum. Video çıkar mı çıkmaz mı diye düşünüyorum. Bazen çıkıyor bazen çıkmıyor. Ara sıra atarım ya. Siz yeter ki isteyin. Bu arada like sayısına göre bakalım kaç kişi video istiyor. Bu videoya özel kaç kişi video istiyor bakalım. Her like video isteme. Keşke bıçak atsaydım. Deagle'ı bırakıp bıçağı at. Alırsın, alırsın. Oy. Helal, helal. 7-1. Son. Son elimiz arkadaşlar. Alırız ya. Ben inanıyorum. Şuradan bir taktik deneyelim. Bu arada arkadaşlar aklımda bir şey var. Yapayım mı yapmayayım mı bilmiyorum. Burada Sandstone'de taktikleri göstermek istiyorum. Acaba izlenir mi izlenmez mi? Nerede ne kullanacağız? Nerede neyi atacağız? Ya da nerede durup pusup %15 diyor, tamam. Öyle bir şey düşünüyorum. Bilmiyorum, belki paylaşırım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın.